Hepinize merhaba. Yeni bir Dead by Daylight güncelleme videosuna hoş geldiniz. Bu videoda P T B'ye gelen yenilikleri sizlere ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Şu tabloya baktığımız zaman bir sürü değişiklik geldiğini görebilirsiniz. İlk olarak Anti-Facecamp sisteminden başlayalım. Bu sistem Facecamp'i engellemek için tasarlanmış. Kancadayken attempt atma barınızın altına yeni bir bar eklendi ve bu bar katil uzaktaysa yavaş, katil ne kadar dibinizdeyse o kadar hızlı dolar. Yani katil ile kanca arasındaki mesafe barın dolma hızını etkiliyor. Bu bar dolduğu zaman kendinizi yüzde yüz bir şekilde kancadan kurtarabiliyorsunuz. Kendinizi kurtardıktan sonra on beş saniye boyunca dayanıklılık ve sürat durum etkisi kazanırsınız. Ayrıca ikinci asılışınızdayken bile o bar dolduğu zaman yine kendinizi kancadan yüzde yüz bir şekilde kurtarabilirsiniz. Asılan bir kurbanın yakınında başka bir kurban varsa eğer barınızın dolma hızı yavaşlar. Ve ekstradan şöyle bir şey var. Eğer ki katil size basement'a asarsa ve yukarıda beklemeye devam ederse yine aynı şekilde attempt atma barınız doluyor arkadaşlar. Bir diğer değişiklik Leatherface'e geldi. Leatherface artık dayanıklılık durum etkisi olan kurbanlara testereyle üst üste hemen vuramıyor. Üst üste vurma süresini sıfır nokta beş saniye arttırmışlar. Gelelim ikinci değişikliğe. Bir Survivor perkine ve bir Killer perkine buff geldi. Survivor perkimiz Renato'nun arka plan oyuncusu perkü. Bu eskiden şu işe yarıyordu. Katil bir kurbanı sırtına aldığında on saniye içinde koşarsak dört saniyeliğine yüzde yüz elli daha hızlı koşuyorduk. kırk saniyede bitkinlik uyguluyordu. Bunun süresini arttırmışlar. Artık kazandığımız hız dört saniye değil beş saniye sürüyor. Buff alan katil perkümüz ise Ghostface'in sessiz kovalamaca perkü. Bu eskiden şu işe yarıyordu. Katil her astığı kurban için bir nişan kazanıyordu ve en fazla dört nişan toplayabiliyorduk. Her nişan başına kovalamadayken dehşet alanımızı dört metre olacak şekilde azaltıyordu ve bir kurbanı kancadan alan kurban takıntılı oluyordu. Bu artık nişan başına kovalamadayken dehşet alanımızı dört metre değil beş metre azaltıyor. Yani eskiden toplamda on altı metre azaltırken artık toplamda yirmi metre azaltıyor kovalamadaki dehşet alanımızı. Gelelim üçüncü değişikliğe. Katil tarafından buff alan katillerimiz var. İlk olarak Huntress'la başlayalım. Huntress eskiden dolaplardan balta yenilerken ki yenileme süresi dört saniyeydi. Artık dolaplardan balta yenileme süresi üç saniyeye düştü. İkinci buff alan katilimiz Trickster. Trickster de aynı Huntress gibi önceden dolaplardan bıçakları dört saniyede yeniliyordu. Artık üç saniyede yenileyecek. Üçüncü buff alan katilimiz Deathslinger. Deathslinger önceden silahını yeniden doldurma hızı iki nokta yedi saniyeydi. Bunu iki nokta altıya düşürmüşler. Dördüncü buff alan katilimiz Trapper. Trapper'ın artık map'te sekiz tane tuzağı olacak. Eskiden altı idi ve Trapper artık bir tuzağı yerleştirdiği zaman belli süreliğine hareket hızı kazanıyor. Beşinci ve son buff alan katilimiz Legion.
Legion'ın Kankalar isimli eklentisi buff aldı. Önceden şu işe yarıyordu. Özelliğinizle kurbanlara vurduğunuz zaman nişan kazanıyordunuz ve eğer ki on beş nişan veya daha fazlasını biriktirdiğimiz zaman çıkış kapılarına güç verildiğinde, yani son jeneratör bittiğinde bize yüzde dört hareket hızı kazandırıyordu. Artık yüzde dört değil yüzde altı hareket hızı kazandırıyor bize. Geldik dördüncü değişikliğe, map değişiklikleri. İlk olarak Şövalyenin map'inde değişiklik geldi. Haritanın boyutunu küçültmüşler ve ayrıyetten de loopların dibinde olan bazı nesnelerden dolayı takılıp düştüğümüz için gereksiz nesneleri kaldırmışlar. Ama map hala çok kötü, oyundan kaldırılması gereken bir map bence. İkinci map'imiz Macmillan Mülkü. Macmillan Mülkü'nde artık varyasyonlar hep farklı olacak. Örnek vermek gerekirse diyelim kömür kulesinin atlama penceresi map'in orta tarafına doğru bakıyor ve ana binanın yanında Jungle Gym var. Başka bir kömür kulesinin varyasyonunda pencere başka bir tarafta olabilir ve ana binanın yanında Jungle Gym değil de L T spotu olabilir. O manada değişiklik geldi. Ve geldik altıncı ve son değişikliğimiz Kafatası Taciri Rework'ü. Evet, Kafatası Taciri'ne rework geldi. Her şey tamamen değişti. Öncelikle kurbanlar artık dronların alanına girdikleri zaman katile bildirim gitmiyor ve kurbanların dronların alanına girip tek yeme olayı da kalktı. Kafatası Taciri eskiden maça dört drone ile başlarken artık altı drone ile başlayacak. Kafatası Taciri bir drone yerleştirdiği zaman artık sekiz saniye tespit edilemez durum etkisi kazanıyor. Dronlar artık sürekli dönen ve görünmez tarama gerçekleştiren dronlar olmuş. Bir kurban tarama çizgileri tarafından tespit edildiğinde drone etkinleşir ve tarama çizgileri görünür olur. Bir kurban tarama çizgisi tarafından tespit edildiğinde tarama bağışıklığı kazanır ve üç saniye boyunca diğer tarama çizgileri tarafından tespit edilemez. Tarama çizgileri yalnızca hareket eden kurbanları tespit edebilir. Yani koşarken veya yürürken sizi tespit edebilir. Olduğunuz yerde durursanız sizi tespit edemez. Bu dronların tarama çizgileri tarafından tespit edildiğiniz zaman karakter portrenizin yanında bir bar dolar. Bu bardan üç tane olduğunda, yani üç kere dronlar tarafından tespit edildiğiniz zaman anında omzunuza pençe tuzağı yerleşir ve yaralanırsınız ve omzunuzda pençe tuzağı olduğu zaman sakat durum etkisi altına girersiniz. Yani kendinizi ya da bir başkası sizi iyileştiremiyor. Eğer yaralıyken üç barda olduğunda derin yara etkisi altına girersiniz ve sakat durum etkisi altına yine girersiniz. Ayrıca omzunuza yine pençe tuzağı yerleşir. Dronları yine eskisi gibi hackleyebiliyoruz ama eğer ki hata yaptığımız zaman anında yaralanıyoruz. Ama eğer ki hatasız yaparsak o drone kırk beş saniye boyunca devre dışı kalıyor. Kurbanların omzunda pençe tuzağı varken ve tarama çizgilerine yakalanırlarsa ya da drone hacklerken hata yaparlarsa altı yedi saniyeliğine topal durum etkisine maruz kalıyorlar. Yani daha yavaş koşarlar. Kurbanlar bu pençe tuzağından belli bir süre geçtikten sonra kurtulurlar.
Bunu karakter profilinizin yanındaki noktalardan anlayabilirsiniz. Fakat eğer ki dronlar tarafından tespit edilirseniz anında geri fulleniyor ve artık omzunuzda pençe tuzağı varken bir paletten hızlı bir şekilde atladığımız zaman o palet kırılmıyor artık. O özelliği kaldırdılar. Dronların tarama çizgileriyle bir kurban tespit edildiği zaman kurbanın yeri belli bir süreliğine radarda bize gözükür oluyor. Pençe tuzağına yakalanmış kurbanların yeri, kurbanlar o tuzaktan kurtulana dek yeri radarda bize gözüküyor. Radarda ne kadar kurbanın yeri bize gözükürse katilin hareket hızı o kadar artar. Radar sayesinde dronlarınızı geri çağırabilirsiniz ama geri çağırdığınızda bir daha drone atmak için belirli bir süre beklemeniz gerekecek. Bir drone'u yerleştikten sonra bir daha drone atmak için yine kısa bir süreliğine beklemeniz gerekecek. Evet, bütün yenilikler ve değişiklikler bu kadardı. Umarım açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Bu videoyu çekmek için çok emek verdim. Siz de bu emeğin karşılığında kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz ve yorum atarsanız kanalım için çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.